Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pkxd'de oynuyoruz ve pkx'de de bugün pet takas edeceğiz. Bana bir kişi şöyle bir şey verdi. Arkadaşlar, ben ona yaygın takipçimdi tabii. Siz keşke orayı görseydiniz ama kayıta almamış. Yani ondan çok kızıyorum. Ve de üzülüyorum. Neyse, o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar bakın, bana inek karşılığında şu pofuduğu verdi. İki ayaklı pofuduğu verdi ve yaygın. Gerçekten çok güzel ve de çok tatlı şey. Yerim çok tatlı durmuyor arkadaşlar. Bu arada bunlar kaç elmas olduğuna bakalım. Bak benimki mesela eskiden şeyim para 110 elmasmış, boya varmış. <laughs> Satılmıyor. Wow. Bu hatırlarsam şeyde gelmişti. Dinozor güncellemesinde ve de o güncellemeyi çok iyi hatırlıyorum. O güncelleme çok güzeldi bu arada. Dinozorlar falan vardı. Çok iyiydi. Böyle fotoğraf çekme yeri vardı. Orayı da hatırlatayım. Yo, çok güzel. Şunun ayrıntılarını bekleyin. Beraber bakalım. Gelin beraber bakalım bu ayrıntılarına. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Şuraya. Aa! Aa, merhaba, evet. Merhaba merhaba. Yaban domuzun varmış. Zaten bir şeyim de yokmuş. Aa evet arkadaşlar, ben ona kış köpeğini verdim. O da bana bunu verdi. Evet. Ona peki binek versek? Aa, panda verir. Tam pandaya köpüş mü versem? Ama ben böyle bir şey aldığım için şu anda çok düşünmem gerekiyor. Verdim. Aa, vermedi. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu arada bana kış köpeği karşılık şu iki ayak pofuduğu verdi. Gel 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 gel. Gel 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 sen gel sen. Gel. Hı. Tamam, beyaz tavşan arkadaşı bu. Hadi. Takipçimse verir. Verdi arkadaşlar, takipçimmiş.
Bakalım hemen. Ay hediyeler çok güzel. Bir yıldızlı ama arkasından bakana çıkıyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yerim. Şuna bak. Çok güzel. Oha, çok güzel bir şey. Hop hop hop. Hop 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 hop. Kalp yapıyorum. Ay şuna bakar mısınız? Nasıl seviliyor? Ay böyle de kucağım. Oha! Arkamdan bakar mısınız? Ne çıkıyor? Ben yüksek bir tepeden atlasam nasıl olur? Gelin bakalım mı? Hadi gelin bakalım. Ama ilk olarak uy! Dın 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 dın. Bir daha yapacağım. Bir daha, bir daha, bir daha. Buraya bir geri alalım. <laughs> Çok komik. Evet, neyse boş verin. Arkadaşlar ben şimdi Besire'yi çağıracağım. Bak Besire ne aldım?
Ne?
Şunun tatlılığına bakar mısınız tavşana? Arkasına bak ne çıkıyor. Pembe pembe. Ay çok tatlı. Bu arada arkadaş
Arkadaşlar ben de oyuna geliyorum. Yaşasın oyun.
tam yapışmaz mısın? <laughs>
Hastayım arkadaşlar.
Aa bak burada, burada. Arkadaşlar Besire gelmeden önce pet takas edelim.
Ben Elif ablam.
<gasps> Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Besire ile birlikte pet takas edeceğiz. Kabul et.
Ama benim bir tane petim var.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu benden Besire'ye hediye olsun. Evet.
Bana
Nasıl bakalım Besire, bak bakalım.
Bir dakika.
Ya kıyafet yerine Evet arkadaşlar şimdi Besire beni kucağına al.
Elif abla.
Ve şeye bin.
Tamam. Okey.
Okey. Hadi uç bakayım. Uç uç.
Tamam.
Evet. Besire yönlendirebilirsin böyle de. Evet arkadaşlar verdiğim çok çok mu sevdin?
Evet, nerede ama kuşum?
Burada arkanda arkanda.
Hani
Aa sen de gözükmüyor. Bak bende gözüküyor.
arkamda ben de.
Besire bak bende bunun yavrusu var.
Bekle dondu.
Göstereyim mi?
Hani nerede?
Bende bunun yavrusu var.
Hani?
Bekle. Mesela bu olmuştur. Bir şey olmaz, gelir o. Besire bak, benim de onun yavrusu var bak. Ya reklama da ya.
Ya bana kedi.
Evet arkadaşlar bakın. Bak Besire, bende onun şeyi var. Sen sevmedin mi şimdi onu? Gel de edelim. Al sana kedi. Ne istiyorsun bu?
Bakayım.
Bak kendi şeyinden bak ben. Peki bu? Besire başka veremem.
Başka ne var?
Şakir var. Ve Şakir'i asla vermem. Bunu mu istiyorsun? Buna bu. Tamam al.
İstemiyorum ya, vazgeç.
Tamam o zaman bekle şöyle yap.
Buna bu güzel bir şey. No. Bu ne?
Bu?
Aa, ama şu senin şeyin var diye böyle damacan gibi.
Ne? Onu ben verdim.
Hani göster.
Bak.
Altı.
Bak. Ben onu verdim, bunu aldım. İki ayaklı pofuduk.
No.
Başka. Bak bu var, bu var, bu var.
Baykuşum var mı?
Bak kendi telefonundan bak, tamam. Bu var.
En baştan.
Bu var. Bu var.
Kendi kedim istiyorum.
Bu var. Tamam. Ya niye reddediyorsun?
<laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Ah.
Ver. No. Okay. Okay. Değil. Okay değil.
Ya Besire ama.
Başka bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun? Hadi seç. Şakir'i vermem.
Şarkı.
Hayır.
Yeah.
Şakir'den başka yok.
Tamam. En şu olsun bacı. Ya deneyeceğim.
Hı?
Okay. Okey'e bassan ilk.
Tamam. Basılı tut okey'e. Böyle bas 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 ki okey olsun benimki de. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
<laughs>
Ya bir sıra mı?
Ya nereye basacağımı bilmiyorum.
Ya bir sıra ama ya. Al bunu.
Onu.
Veremem. Al sana bu. Al sana bu. O ne lan? Hadi ama bir sıra. Tamam hadi al. Hadi al.
Kapım kaçırıyor.
Hadi yo, hadi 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 yapma. <laughs> Tamam tamam hadi ver ver tamam. Tamam tamam. Tamam geri vereyim. Geri sana vereceğim tamam kuşunu gel. Hem düzelir artık kuşuna binebilin. Evet bu arada gerçekten artık kuşuna binebilin.
Benim Roblox'tan.
Artık kuşuna binebilin derim.
Oha.
Ne? Bunu daha mı çok beğendin sen? Ama.
Bu çoğuyor mu? Yok. Ama güzel.
Bak bin bir, bak arkasından su geçiyor.
Gel. Sen kucağıma binecek misin?
Bak aynısından bende de var onun. Ama susuzundan bak.
Hadi gel, nereye gidelim?
Oha içinde dalgalar var. Ne? Gel beni takip et.
Nereye gidelim? Tamam. Neredesin? Ben bununla pizzacılık oynarım, iyi yener.
Gel bekliyorum.
Elif benim iki tane petim oldu.
Hı?
Masını istiyorum, daha güzel.
Para harcaman lazım.
Kaç?
7000.
Kaç?
Ben harcadım bak bu kadar aldı veriyor.
Hangi? Hani neredesin?
Lan arkandayım ben senin.
Hani?
Gel.
Atını.
Gel buraya girelim.
Ne? Yok ben onu oynamam.
Ben oynarım. Üf, para kazanmak istemiyor musun?
Pizzacılık.
Ay pizzacı ya. Uf, hayır ben pizzacılık oynamayacağım.
Tam ikimiz de bir oyun oynayalım.
Neyse hadi gel videomuzun sonuna gelelim.
Bakın benim nişanım. Bak benim nişanım.
Ama sonra devam edelim.
Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun.
Bakın arkadaşlar, Elif'le bana ne verdi?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bye.
Hadi gel.
Geçmiş olsun. Bye bye.
Bay bay.